Kıymetli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bugün kitabımızın 4. bölümünden devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, hemen ekranı büyütüyorum. Evet. Umarım kitabı beğendiniz arkadaşlar. Böyle ilgi çekici kitaplar bulmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Değerli arkadaşlar, 4. bölümde kalmıştık. Auguste Dupin arkadaşlar, Auguste Dupin hatırlarsanız iki arkadaştan biri visit the Rue Morgue. Rue Morgue'u ziyaret ediyor. Hani bu iki arkadaş ne yaptılar? Bir önceki bölümde arkadaşlar yani bu cinayete yani cinayetin çözülmesine yardımcı olmak istiyorlar. Onlar da bu araştırmaya, soruşturmaya katılmaya başlıyorlar. Bu arada arkadaşlar burada kaldık. Dupin read all this with great interest and was the first to open the evening newspaper when it arrived. Yani Dupin adındaki arkadaş ne yapıyor arkadaşlar? Bütün bu olanlara karşı büyük bir ilgi gösteriyor. Evet. Bakın ve okuyor. Yani büyük bir ilgiyle okuyor. Dupin read all this, bütün bu olanları okuyor with great interest. Yani büyük bir ilgiyle. Dupin bu olanları büyük bir ilgiyle okuyor. And was the first to open the evening newspaper when it arrived. Yani ve aynı zamanda akşam gazetesi gelir gelmez ilk açan da o oluyor. Bakın mesela. He was the first to open. İlk açan da o oluyor. The evening newspaper when it arrived. Yani akşam gazetesi geldiğinde onu da açan ilk oluyor. He read silently, sessizce okuyor. And then said, ve sonra diyor ki there is nothing new about the murders. Yani cinayetler hakkında yeni bir şey yok. But the police have arrested Adolphe Le Bon. Fakat bu arada polis Adolphe Le Bon'u yakalamış arkadaşlar. Onu hapsetmiş. Arrested yani yakalamak. Why, I don't know. Niçin bilmiyorum. He looked at me ve bana baktı. Well, my friend, what do you think about these murders? Peki arkadaşım, yani o da arkadaşına diyor. Sen ne düşünüyorsun bu cinayetler hakkında? What do you think about these murders? Diğer arkadaşlar diyor ki it's a great mystery. Oldukça büyük bir sır. I said, dedim. It will be impossible. Surely. Yani gerçekten de yani cinayeti işleyenler arkadaşlar bakın to find the murderer. Yani katilleri bulmak gerçekten de imkansız gibi. Yani imkansız olacak. We must not say impossible. Yani bunu, yani imkansız demeyelim. Just because the police have done nothing.
Burada aşağıya doğru gelelim. Diğer arkadaş konuşuyor arkadaşlar burada. We must not say impossible just because the police have done nothing. Yani polis bir şey yapmadığından dolayı, şu ana kadar polis bir şey yapmadığından dolayı bunu Dupin söylüyor arkadaşlar. Biz buna impossible olarak demeyelim yani. Yani bu olayı yani işleyen katilleri bulmak imkansız değildir. The Parisians police do find the answer sometimes. Yani bu Parisli polisler yani olayın cevabını do find the answer some, yani olayın cevabını bazen bulabiliyorlar, bazen bulamıyorlar. Evet. But that is usually because hard work. Not because they are clever. Bakın buradayım arkadaşlar. The Parisian police do find the answer sometimes. Yani Parisli polisler bazen olayları çözüyorlar, bazen çözmüyorlar. But that is usually because of hard work. İşte bu olayları çözdükleri zaman bu çok fazla çalışmalarından bakın kaynaklanıyor arkadaşlar. But it is usually because of hard work. Yani çok fazla çalıştıkları içindir. Not because they are clever. Akıllı oldukları için değil. Very often, yani sık sık you see, sen de görüyorsun. They don't think clearly. Yani temiz bir şekilde düşünemiyorlar. They look very hard at one or two things. Onlar sadece böyle çok fazla bir iki şeye bakıyorlar. But they don't see everything. Fakat her şeyi göremiyorlar. You remember the saying. Hatırlıyorsun o söylenenleri. They can't see the wood for the trees. They can't see the wood for the trees. Yani ağaçların içerisindeki odunu göremiyorlar. Tahtayı göremiyorlar. Well, sometimes it is important to stand back. To stand back and look at the whole wood and forget about the trees. Yani biliyorsun yani well sometimes it's important, yani biliyorsun bazen önemlidir yani geride durmak, geride durup tüm ağaca bakmak. Yani tüm oduna bakmak. Burada wood arkadaşlar tahta diyelim biz buna. Yani ağaç tahta anlamında yani tüm tahtaya bakmak, forget about the trees, yani ağaçları unutup bazen geri durup yani tüm tahtaya bakmak önemlidir diyor arkadaşlar. Now why don't we do a little detective work ourselves? Neden kendimiz biraz dedektiflik yapmayalım? Yani dedektif işleriyle uğraşmayalım. And go round the Rue Morgue. Ve bu olayın etrafında, yani bu olayla ilgilenerek neden biz biraz dedektiflik yapmayalım? Burada arkadaşlar buradan başlıyor, burada son buluyor. Bakın şurada son buluyor. Why don't we do a little detective work ourselves? Neden biz bize kendimiz yani bu olayla ilgili biraz dedektiflik çalışması yapmayalım?
Adolphe Lebon was once very helpful to me. Bir zamanlar bana çok iyiydi. Adolphe Lebon. Bu arkadaş yakalandı ya arkadaşlar. Evet. And I would like to help him if I can. Eğer yapabilirsem ona da yardım etmek istiyorum. I know the police inspector. Ben polis müfettişini tanıyorum. Yani burayla ilgilenen polis müfettişini tanıyorum. And I am sure he will say that we can look round the house. Shall we go? Yani ben polis müfettişini tanıyorum ve eminim ki bize arkadaşlar olayın geçtiği yerin he will say that we can look around the house, yani o evin, olayın geçtiği o evin içerisine bakmamıza izin verecektir. Shall we go? Gidelim mi? Evet. Bakalım diğer sayfada ne oluyor? We went the same afternoon. Hemen o öğleden sonra gittik. We found the house easily because there are still people in the street looking up and closed shutters. Yani o evi bulmamız kolay oldu çünkü halen sokakta birçok insan var. Still people in street looking up. Yani sokaktaki birçok insan halen o evin mesela yani yukarısına bakıp kapalı pencerelerine bakıyor olduklarından dolayı bizim o evi bulmamız kolay oldu. Değerli arkadaşlar, bir de üzerinden geçelim. We found the house easily. Yani evi çok kolay bir şekilde bulduk. Çünkü there were still people in the street. Yani looking up the closed shutters. Yani halen sokakta bu evin kapalı pencerelerine bakıp evi seyreden insanlar olduğundan dolayı. It was the usual kind of Parisian house. Yani gerçekten de arkadaşlar burada tipik geleneksel bir Paris evi. With nothing surprising about it. Yani hiç şaşırtmayacak derecede, yani şaşırtmayacak bir şekilde geleneksel, yani geleneksel değil de genel bir Paris evi'di. Before we went in, biz içeriye girmeden önce, evet, we walked up the street, yani caddede dolaştık. Turned down a narrow side street, yani döndük, dar bir sokağa girdik. And turned again to walk past the back of the building. Tekrar mesela yürüdük, evin etrafından geçtik, evi geçtik arkadaşlar. Dupin, bakalım diğer sayfaya geçiyorum. Buradaydım. Diğer sayfaya geçiyorum. Evet. Dupin looked at everything. Dupin her şeye baktı. The ground, the walls, the windows. Evet. Yani yere baktı, duvarlara baktı, pencerelere baktı. The shutters, yani pencereleri kapatan o bölmelere baktı. I didn't know what he was looking for. Onun ne aradığını bilmiyordum. Then we went inside. Sonra içeriye girdik. And the policeman took us up to the fourth floor. Ve sonra bir polis bizi dördüncü kata çıkardı.
The two dead bodies still lay there. Halen iki ceset yerde yatıyordu. With the broken chairs and tables around them. Yani halen iki ceset etrafında kırık sandalye ve masaların parçalarıyla yerde yatıyordu. Tekrar Dupin looked at everything. Tekrar Dupin her şeye baktı. The room and the bodies. Odaya ve vücutlara, yani cesetlere. Very carefully. Çok dikkatli bir şekilde. Then we went down into the yard at the back. Sonra evin arka bölümünde bulunan bahçeye gittik. Yani aşağıya indik ve evin arkasında bulunan bahçeye gittik. It was dark when we left the Rue Morgue. Rue Morgue'u terk ettiğimizde, yani o evi terk ettiğimizde artık akşam olmuştu, karanlıktı. And on our way home, Dupin went in for a moment to the office of one of the daily newspaper. Ve eve giderken Dupin bir gazete ofisinin önünde durdu. Arkadaşlar bakın, bir dakikalığına. Buradan başlıyorum bakın. It was dark when we left the Rue Morgue. Rue Morgue'u terk ettiğimizde, o evi terk ettiğimizde artık karanlıktı. And on our way home, yani eve doğru giderken Dupin went in for a moment to the office one of the daily newspaper, yani bir günlük gazete bayisinin önünün içerisine girerek bir dakika durdu. Devam ediyorum arkadaşlar. That evening, o gece, o özür dilerim, o akşam, that evening my friend wouldn't answer any of my question. Yani arkadaşım benim sorduğum sorulara cevap vermedi. But the next day, fakat bir sonraki gün, he suddenly asked me, bana aniden sordu. Did you see anything peculiar in that house in the Rue Morgue? Bu Rue Morgue'daki evde tuhaf bir şey gözüne çarptı mı? Ya da tuhaf bir şey gördün mü? I don't know why, but this question made me afraid. Yani bilmiyordum ama bu soru beni korkuya düşürdü. Evet, beni korkuttu. No, nothing peculiar, I said. Hayır, tuhaf bir şey görmedim, dedim. Well, nothing more peculiar than that, than what we both knew from the Gazette. Yani gazetenin dışında, ikimizin de gazetenin, yani gazeteyi okuyarak elde ettiğimiz bilgilerin dışında ilginç, yani tuhaf bir şey görmedim. Neither the Gazette nor the police, said Dupin. Dupin dedi ki ne gazete ne polis. Understand much about these murders. Bu cinayetler hakkında bir şey bilmiyor yani. Anlamıyor. The police are puzzled by all questions which they cannot answer. The police, yani soramayacakları soruları sorarak arkadaşlar, yani kendilerine cevap veremeyecek soruları sorarak bu olayı daha da karmaşık hale getiriyorlar. Puzzled yani karmaşık hale getirmek, bulmaca haline getirmek demek. What was the motive for the murders? Yani bu cinayetin arkasındaki neden neydi? Evet, neden neydi? Motif neden arkadaşlar? Yani öldürme nedeni neydi?
Why were the murders so brutal? Neden katiller bu kadar vahşice davranmıştılar? Yani cesetlere çok büyük zararlar vermişlerdi. Whose were the voices? Evet. O sesler kimindi arkadaşlar? Kimin sesleriydi? How could these people get out of the house when the neighbors were running up the stairs? Yani insanlar, komşular yukarıya doğru çıkarken bu insanlar evin dışarısından nasıl çıktılar? Arkadaşlar bakın. How could these people get out of the house? Bu insanlar yani evin dışına nasıl çıktılar? When the neighbors were running up the stairs. Yani aşağıdaki komşular yukarıya doğru çıkarken. Why was everything broken in the room? Odanın içerisinde neden her şey kırılmıştı? Why was the girl's body up the chimney? Neden kızın vücudu, yani cesedi, vücudu evet, yani bacanın içerisindeydi? Why did the old lady have so many broken bones? Yani bu kızın annesi, yani annesinin mesela neden fazla, yani neden yani birçok kemikleri kırılmıştı? Yani birden hani bir hatırlayın arkadaşlar, sağ koluyla sağ ayağındaki tüm kemikler kırılmıştı. Burada soruyor. Why did the old lady have so many broken bones? Neden mesela yani bu kadının, yaşlı kadının bu kadar çok fazla kırılan kemiği vardı? I'm afraid the police are making mistake. Korkarım ki polis hata yapıyor. That many, many, bakın burada many people make. Yani korkarım ki polis, birçok yani polis ve diğer insanlar hata yapıyor. Bakın arkadaşlar, many people make. Yani diğer insanların yaptığı gibi polis de hata yapıyor. Burada bakın mesela görüyorsunuz. Dupin look at everything very carefully. Bu Dupin arkadaşlar her tarafa bakıyor böyle. Devam edelim. They think that because the crime is so unusual. Çünkü yani hata yapıyorlar çünkü bu olay yani normal bir olay değil. Unusual yani gene normal olmayan bir olay. They can never explain it. Yani açıklamayacakları kadar unusual yani normal olmayan bir olay. But they are wrong. Fakat yanlışlar. It was more helpful to have an unusual crime. Because that will make us think harder. Fakat yanılıyorlar ki yani bu olay bu kadar anormal olsa da, yani devamlı karşılaşılmayan bir olay olsa da, yani aynı şekilde de o kadar da arkadaşlar bakın yardımcıdır. Yani bir cevap bulmaya yardımcıdır. Çünkü that will make us think harder. Çünkü bu durum, yani bu olağan dışılık bizi daha fazla düşündürüyor. And ask the right question. Yani bizi daha fazla düşünüyor ve doğru soru sormamıza yardımcı oluyor. And in the end, ve en sonunda biz cevabı buluyoruz. You mustn't ask the question. Yani bir soru sormamalıyız. Diğer sayfaya geçiyorum arkadaşlar.
What has happened? Yani ne oldu gibisinden soru sormamalıyız. We must ask, şöyle sormalıyız. What has happened? What has happened that has never happened before? Yani öyle soru sormalıyız ki yani ne oldu değil, daha önce ne olmuştu? Yani daha, özür dilerim, daha önce ne olmamıştı? Yani ne olmamıştı ki bu oldu? Arkadaşlar, böyle bir soru içerisinde olmak lazımmış diyor. Ben böyle bir anlam çıkartıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar bu arada. The answer to this mystery is not really difficult. Yani bu gizemli olayın cevabı çok zor değil. At all yani. Çok zor değildir genellikle. I think I know it already. Zannedersem cevabı biliyorum. I looked at him astonished. Şaşkın bir şekilde ona baktım. And couldn't say a word. Bana bir kelime, yani bir kelime söylemedi. Bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. I'm not waiting diye söze başladı. I'm waiting yani for a person who is probably not the murderer himself, but who certainly knows something about the murders. Evet, I'm not waiting for a person. Yani ben kendisinin katil olmadığını fakat katillerin kimler olduğunu bilen bir insanı bekliyorum arkadaşlar. I'm now waiting for a person. Bir insanı bekliyorum. Who is probably not the murderer himself. Yani kendisi, yani mümkün ki kendisi katil değil fakat who certainly knows something about the murders. Yani cinayetler hakkında bir şeyler bilen insanı bekliyorum. He will arrive here. Arkadaşlar, burada bir düşünce anlatıyor. He will arrive here. Buraya gelecek. In this room. Bu odaya. At any moment. Herhangi bir zamanda. I hope. Ümit ediyorum. And think ve düşünüyorum. Gelecek. And if he does come. Eğer gelirse it will be necessary to stop him leaving. Yani onu durdurmak zorunda kalacağız ve onu yani evi terk etmesi gerek, evi terk etmesi zorunda bırakacağız. Yani hani evden çıkmasını sağlayacağız. Yani evden kaçıp gitmesini sağlamamız gerekiyor. Durdurup ve onun evden kaçmasını, gitmesini sağlayacağız. Here are four guns. İşte dört tane silah var. Evet. Yani burada arkadaşlar olayı canlandırmaya çalışıyor zannedersem. Evet. Here are four guns. İşte dört tane silah. Two for you. İkisi senin için and two for me. İkisi de benim için. We both know how to use them if we have to. Yani kullanmak zorunda kaldığımızda bunları nasıl kullanmamız gerektiğini her ikimiz de biliyoruz. Evet, burada arkadaşlar resimde de görüyorsunuz. Evet. Bu Dupin anlatıyor bu adama arkadaşlar.
If he does come, eğer gelirse it will be necessary to stop him leaving. Evet. Yani eğer gelirse yani onu durdurup ve geri gitmesini it will be necessary, yani gitmesi gerekli olacak. Yani hani birisi eve girer, onu mutlaka dışarıya çıkarmak zorunda kalırız ya arkadaşlar. Evet. O gibisinden. It will be necessary to stop him. Onu durdurmak zorunda kalacağız ve onu terk etmesi için zorlamak zorunda kalacağız. Yani onu zorlamak gerekecektir. Değerli arkadaşlar, burada bölümü bitiriyorum. 5. bölüme geçmeden önce videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde tekrar buluşmak dileğiyle. Bakalım bir sonraki bölümde olay nasıl şekillenecek? Dupin bir şeyler bulabilecek mi? Yani bu bölümde bulmuş gibi gözüküyor diyor, cevabı buldum. Bakalım ne yapacaklar bu silahlarla, özellikle neyi canlandırmaya çalışıyor? Bu bölümde açıklayabilir. Değerli arkadaşlar, tekrar görüşmek dileğiyle.